Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün tamir inceleme videosu çekeceğiz ve Barış abi bize bilgiler verecek. iPhone on bir ön cam değişim videosu olacak bu.
Evet.
Doğru mudur Barış abi? Sen nasıl yapılıyor?
Evet, yine yine bir icat çıkardım başımıza.
İzleyicilerimize bilgiler vereceğim. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ee, şimdi bu videolardan e, niye yapıyoruz? E, tamir işlemleri nasıl gerçekleştiriyor, gerçekleştiriliyor? Size göstererek anlatmak istiyoruz. Bunun için belirlediğimiz bir videoyu Barış abiyle böyle size yorumluyoruz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim mi abi?
Tabii ki efendim.
O zaman hemen ben videoyu oynatmaya başlıyorum. Gördüğün gibi abi iPhone on bir model bir telefonumuz var ve ön camı bayağı bir çatlamış.
Bu muydu? Bir video buldum, beğendim, sevdim dedim.
Aynen abi, yorumlayalım dediğim video buydu işte.
Aç bakalım. Oynat bakalım.
Hemen başlıyoruz.
Evet, bunda ekran sağlam, ön cam çatlak.
Evet.
Bir dakika. Aynı benim telefon gibi.
Evet.
<laughs> Terzi kendi söküğünü dikemez derler ya.
Aynen. Bu da çatlak olduğunu.
Yeni düştü vallahi, yaptıracağım arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
Cihaz sapasağlam, hiçbir sorun yok.
Ee, evet. Ee, Barış abinin de bir ön cam değişimine ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi e, hemen işleme başladı arkadaşımız.
Evet. Şimdi anlatmaya başlayayım ben sana naçizane bilgim dahilinde.
Evet.
Alt iki vidayı söktü.
Evet.
Şimdi uygun bir penayla ondan sonra ekranı ayıracak, yukarıya doğru kaldıracak, sonra ayırma işlemi yapacak.
Hı hı. Evet.
Evet, ekranı kaldırdı.
Evet. Şu an kaldırdı.
Yana doğru ayırıyor. Tamamen kaldırmıyor. Niye? Çünkü soketleri sökecek. Soketlerin bağlı olduğu vidalar var.
Evet.
Onları söküyor.
Evet, şu anda onları çıkartıyor.
Levhaları söktü. Soketleri söktü.
Evet.
Klasik her zaman. Bak telefon ilk açılmış bak. İlk defa burada açılıyor belli.
Ha.
Niye? Şu lastikleri görüyor musun?
Evet.
O lastikler hidrofobik özelliği olan su geçirmesin diye yanlarına fabrikasyon, robotik müdahaleyle, robotla yapılan lastiklerdir.
Onlar hı hı. Ha.
Cihaz ilk defa açılıp açılmadığını bu lastiklerin uzamasından anlarsın.
Evet. Anlayabiliyorum.
Tekrar söktüğünde bu lastikleri göremezsin.
<laughs> Evet, şu anda bu lastikler ve açıldı.
Rahmetli oldu.
Aynen öyle.
Şimdi iPhone on bir orijinal ekran bu tabii ki.
Evet.
Ondan sonra şöyle durduruyorum.
Hı hı.
Ee, bak şu andaki cımbızla aldığı parça Face I D modülü.
Evet.
Face I D'nin tamamı. Ondan sonra bunu alacak ki e, yeni ekranı takacak ya da cam değişimi yapacaksa cam değişim işlemi bittikten sonra tekrar yerine takacak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Devam ediyoruz.
Şu an evet çıkardı o parçayı.
Aynen. Evet, şimdi burada ne oluyor ben sana söyleyeyim. Ekran e, çıplak vaziyette.
Hı hı.
Ondan sonra ısıtıcılı separatör üzerine bırakılmış.
Evet.
Bunun belli bir ısısı var. İşte kırk elli derece neyse.
Hı hı.
E, sıcak. Yani elle dokunduğunda seni rahatsız eder. Uzun süre hemen üç beş saniye kalamaz elin burada.
Ha. Evet.
Ondan sonra ekran burada bir e, beş on dakika kalıyor.
Hı hı.
beş on dakika kaldıktan sonra ekranla cam birbirine yapışık ya.
Evet.
Ekranla camın arasındaki yapışkan göreceksiniz ilerleyen görüntülerde.
Hı hı.
E, yapışkan, biz ona oka diyoruz. İletken bir yapışkan var. O böyle çözülebilir, kolay çıkabilir hale geliyor.
Evet. Yani gevşiyor bir nevi.
Evet. Hani mesela dersin ya, camda bir folyo yazı vardır.
Hı hı. Evet.
Şunu sökelim dersin, çekersin gelmez. Ya dur cam kırılacak dersin.
Evet. <laughs>
Ama ona bir fön makinesi uygular tabelacı.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Aynen.
Fön makinesi uygulayınca, ısı uygulayınca o folyo yumuşar ve daha rahat çıkabilir duruma gelir. O yüzden ekran e, normal bir zeminde değil, e, ısıtıcılı separatör üzerinde duruyor.
Evet.
Burada da jilet var, Big marka. Ondan sonra oradan girmiş.
Evet. Evet.
Bak sadece jileti camla ekran arasına takmış.
Aynen.
Daha sonra bak eli gözüküyor.
Hafif bir ayırmış herhalde.
Buradan tel ile, tamam mı? Tel ile ekranla camı şu hareketle teli kendine doğru çekerek ayıracak.
Evet. Evet. Hı hı.
Sonra teli tekrar takıyoruz.
Evet.
Tekrar böyle ekranla cam arasında çelik incecik teli gezdiriyoruz.
Evet. Hı hı. Ekrana bir zarar vermiyor mu abi bu işlem?
Ondan sonra yok, nazik yapıyoruz.
Evet.
Yani şu ekran ya, zaten göründüğü gibi buradan çelik teli takıyoruz abi.
Hı hı. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Yavaş yavaş, hiç kasmadan.
Ha.
Tel bize ne kadar izin veriyorsa o şekilde çekiyoruz. Yani hiç böyle zorlama yok.
Evet.
Ondan sonra üç defa bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten birazdan cam ve ekran birbirinden ayrılacak.
Evet.
Bak çekmeye başladı.
Şu an
Tabi bu hızlandırılmış mod olduğu için sanki böyle sert yapıyormuş gibi gözüküyor ama evet.
ne? Değil yani. Yavaş yavaş yapılan bir işlem.
Bak hop söküldü. Ekranla cam birbirinden ayrıldı.
O. Evet.
Biraz önce bahsettiğim O K dediğim O C A yazılır.
Evet.
E, silikon ekranla camı birbirine yapıştıran ve iletkenlik özelliği olan silikonda şu partiküller.
Hı hı.
Bunu da birazdan temizleyecektir mecburen.
Hı. Birazdan evet.
Çok çirkin gözüküyor şu anda ama e, evet, bu da eski cam.
Herhalde. Aynen baya baya şey. Evet, eski cam baya bir gazi olmuş.
Heh, bak o kadar dedim ya çıkacak diye, çıktı işte.
Evet. Şu, bu dönüyor mu ucundaki metal?
O bizde de var. Bizim ustalar da öyle yapıyor.
Evet.
Bu kolayına geldi bunların.
Ha.
Önceden elle yapıyorlardı.
Evet.
Elle böyle tek tek, inan ki bu silikonu böyle tek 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 arkadaşlar temizliyordu bu şekilde.
Ha.
Sonra bu cihaz çıktı. Bu çok keyifli bir cihaz, rahat bir cihaz.
Evet.
Hem ekrana zarar vermiyor, hem de işimizi kolaylaştırıyor, hem de zamandan kazanıyoruz. Bu okanın tamamını üzerindeki o pis e, silikonları temizlememize yardımcı oluyor.
Hı hı.
Devam.
Evet.
Şimdi kimyasal sıktı.
Şimdi bir. Hı.
Silikonu tamamen temizleyecek. Sonra ekranı bir daha temizleyecek. Bak göreceksin.
Evet. Bu temizlenmiş hali mi abi?
Heh. Şimdi bak ışık yaktı.
Evet.
Bu ışıkta üzerinde bir toz dahi olsa görebiliyorsun.
Evet.
Bu da çok hızlı geçti.
Hı.
Ee, ekranı tamamen temizledikten sonra bu da yeni cam.
Evet. Yeni camı jelatinden çıkarıyor.
Yani iPhone on bir, on iki, on üç hiç fark etmez. Ee, sağlam ekranın üzerine basacağımız yeni camın jiletini söküyor.
Hı hı.
Devam ediyorum.
Evet.
Ve ekranı camın üzerine koydu.
Şimdi aha.
Şu anda ekranla cam birbirine temas halinde.
Evet.
Bu da bizim pres makinemiz.
Evet.
Pres makinesi e, şeydir, yazılım destekli bir cihazdır.
Evet.
Bu çekmece diyelim. Altında da sünger var, görüyor musun? Siyah sünger.
Evet. Aynen.
O da niye biliyor musun? Birazdan bu ekranla camın yapışması için makinenin içindeki şu metal olan, bak metal kırmızı kablolu var ya, o kısım, ondan sonra o kısım ekranın üzerine gelecek ve ekrana bastıracak.
Hı hı. Ha, baskı mı uyguluyor? Evet. Evet. Hı hı.
Bildiğin bastırıyor.
Ha. Evet.
Bastırdığında ekran ya da cam kırılmasın diye altında siyah sünger var.
Hmm.
Bir esneme payı bırakıyor.
Evet.
Yani şu hareketi, süspansiyon hareketini sağlıyor ki, anladın mı?
Evet.
Ekran tam böyle ne olduğunu anlayamadan camla yapışmış oluyor.
Evet. Yani, evet.
Evet, devam.
Üstüne de tekrar.
Üstüne de koyuyor. Direkt ekran temas etmesin diye.
Evet.
Kapattı, hava toz almasın diye. Gerekli ayarları yaptık.
Hı hı.
Isıyı verdi, süreyi verdi, baskı gücünü verdi.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra şimdi başlatıyor.
O ayarları fazla girsen ekranın kırılma olasılığı var.
Tabii. Evet. Dediğim gibi burada göstermemiş. Bu e, kırmızı kablolu metal aynalı diyeyim işte, parlak malzeme sünger üzerine bastı.
Evet. Evet.
İki sünger arasındaki ekran, ekrana cam birbirine yapıştı ısıyla.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ve şu anda ekran hazır. Bak gördün mü?
Oo.
Mis gibi. Taze çıktı fırından.
Aynen. Ba- baya baya.
Aynen. Şimdi bu ne? Bu çamaşır makinesi görünümlü e, cihazımız kazandır. Bildiğimiz kazan.
Evet.
Ekranla camı birbirine yapıştırdık ya.
Evet.
Nadiren de olsa baloncuk kalabiliyor.
Hmm.
Baloncuk olmasa dahi daha iyi yapışması, ekranın zamanla camdan ayrılmaması, hatta camın ekrandan ayrılmaması adına bu kazanı atıyoruz.
Evet.
Zaten aşağıdan Volkan Usta'dan biliyorsun. Ve brrrr diye bir ses yapan şeyi alt tarafta kompresör makinesi.
Evet, evet, aynen. Aynen. Evet.
E, bunu attıktan sonra burada bir on dakika, on beş dakika, işte yarım saat, onu Volkan Usta daha iyi biliyor.
Evet.
Kalıyor ki ekran mükemmel durumda, fabrikasyon gibi olsun diye.
Hmm.
Devam. Evet bak.
Sıfır ekran ya. <laughs> Bildiğim böyle hani fabrikadan yeni çıkmış gibi.
Aynen. Tekrar taze çıktı kazandan ekranımız.
<laughs> Evet.
Jelatini söktü, harika bir ekran.
Oo, süper olmuş ya.
Yani al sana sıfır orijinal ekran.
Evet.
Biz bunu ne diyoruz? Revize ekran.
Evet.
Ön camı değişmiş revize ekran. Bu ekran orijinaldir arkadaşlar. Niye orijinaldir? Zaten senin ekranın orijinaldi. Düşmüştü. Sadece ön camı çatlaktı. Doğru mu abi?
Evet.
Ekranı kullanabiliyordun.
Aynen öyle.
O şekilde olmasın diye, çatlak kullanım olmasın diye ekranın değişiminde sadece üstteki kabuğu, camı değiştirdik.
Ekranı değiştirmeden aynı şekilde.
O yüzden biz buna orijinal ekran diyoruz.
Vallahi süper oldu.
Fiyat olarak da iyi biliyorsun.
<laughs> Aynen, daha uyguna geliyor değil mi?
Yani iPhone on bir ekran mesela, bunun cam değişimi, atıyorum rakamları takılmayın, yedi yüz liraysa yeni ekran komple değişimde bin yedi yüz lira, arada bin lira fark var.
Evet. Evet. Aynen öyle. Yani şuradan devam edelim abi. Şey yine hı hı.
Edelim abi. Şimdi Face I D falan takıyor. Zaten takmış.
Evet. Şimdi
Bak yandaki o hani demişim ya ilk e, su geçirmesinin lastikler var. Onları söktü.
evet.
Lastik mastik kalmadı.
Hı. Evet.
Bataryayı da mı değiştirdi?
Evet, lastik kalmadı değil mi? Bak tekrar yeni lastik takmış.
Evet.
Onu göstermedi. Tekrar yeni lastik koymuş.
Hmm.
Ondan sonra şimdi ekranda zaten iki tane soket var. Biri T şeklinde, biri düz. Bu ekranda soketi yine pıt pıt yine nazikçe takıyor, böyle oturtuyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra da alt iki vidayı takıp işlemi sonuçlandıracağız arkadaşlar.
Hı hı. Evet. Şimdi taktı. Evet.
Ekran testi yaptı.
Dokunmatiğini deniyor herhalde.
Evet. Olmuş mu diye. Şimdi o plakı takıyor.
Evet.
Mesela bazı telefoncular enteresan bir şekilde bize geliyor. Bu metal levhayı takmıyor diyor.
Hı hı. <laughs> Neden yani, sebebi?
E, niye takmıyorsun diyoruz mesela. Gerek yok diyor. Arkadaşlar yani koskoca Apple.
Evet.
Bunu yıllarca argesini yapmış, araştırmış.
Aynen.
Yani gerekli olmasa niye takmasın?
Aynen öyle.
Ekran değişiminden sonra böyle parça eksiklerine mutlaka parçanızı isteyin. Eksik parça kabul etmeyin arkadaşlar. Bu ısınmasını engeller, ısıyı alır.
Evet. Evet. Ya adam niye masraf etsin kendi kendine?
Yani öyle şey olur mu canım?
Evet. Şimdi taktı onu da.
Sudan da korur. Evet.
Aynen öyle.
Ekranı yerine taktı ve bitti.
Şimdi aynen.
Evet. Yani sizlerin de iPhone X, on bir, on iki, on iki Pro, on iki Pro Max cep telefonlarınızda ekran sağlamsa, sadece ön camda çatlak varsa bu şekilde e, ön cam değişimi yapabiliyoruz.
Denemesini de yaptı. Evet. Hı hı.
Bundan sonra zaten yaptığımız bir işlem biliyorsun. Bu ekran orijinaldir.
Evet. Hı hı. Herhangi bir değişikliğe uğramadı yani.
Yok. E gördüm bak her şey şeffaf gözler önünde.
Evet. Evet.
Mevcut orijinal ekran üzerindeki camı söktük. Yeni cam taktık. Bu ekranın ismi orijinal ekrandır.
Evet. Hı hı.
Revize ekrandır. Ön cam değişmiş ekrandır. Kesinlikle güvenerek alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Ve böylelikle de bir e, video yorumlama videomuzun da sonuna geliyoruz herhalde abi.
Aynen efendim. Aynen öyle.
Ee, gördüğünüz gibi iPhone on birde cam değişimleri bu şekilde bu işlemlerden geçerek yapılıyor diyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da yine unutmayın diyorum.
Hatta merak edenler varsa bu süreci görmek isteyenler mağazamıza gelip görebilirler. Yani zaten atölye müsait biliyorsun.
Ha, o imkanları da var. Evet.
Hemen cam, cam var, paravan.
Aynen öyle. Evet.
Arkası hatta bir görüntü atarsın böyle. İyi olur.
Evet, aynen. Ee, direkt oradan izleyebilirler, e, bu işlemleri.
Ondan sonra. Yani oradan izleyebilirler. Çayını içerken, kahvesini içerken yapılır.
Aynen öyle. E, mağazamızda bu, e, bu vesileyle gezmiş olursunuz diyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz de sorularınızı Instagram adresimize ya da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.